Bir arkadaşımız demiş ki abi ilk öldürdüğün adamın lootuyla oyna, 10.000 like gelecek demiş. İnşallah güzel loot'u çıkar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şurada adam var. Ben de onu bayacağım şimdi. Bitiriyorum direkt. Onun lootuna koşacağım. Şimdi bakalım bu adamın lootuna. Gaz tüpü, kişisel çok o. Her şey var arkadaşlar. Loot süper. Önümde bir bot daha var. AK mermisini biraz az harcayacağım. Mermi kısıtlı. Tamam, baydım onu. Ona direkt oynarım. Arkadaşlar şurada birisi var. Onu indireceğim. Tamam, baydım. Arkadaşlar gördüm. Adamları gördüm. Tamam, adamını baydım. Abi önüm arkam sağım her yer var. Şimdi şuraya bir molotof konduracağım. Yapma ya. Olmadı bu işte. Kendimi kaldırsam olmadı maalesef.